Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yaşam belirtisi vermek için geldim. Sizlerden öncelikle çok özür dilerim çünkü bu aralar sınavlarım vardı diye çok aktif olamadım. Üstüne ailem bana uzun video atmama cezası verdi. Yani sınavlar bitene kadar uzun video gelemeyecek. Ama ben o videoları olarak partlar halinde atacağım. Ve şimdi Tel Ali hakkında bir iyi, bir de kötü haberlerim var. Önce iyi haber ile başlayalım. İyi haberi ve kötü haberi. Vanadalina bana YouTube'dan söylemişti ama ben tekrar anlatayım. İyi haber, Tel Ali videosu bitti ve son sahneyi yeniden yaptıktan sonra gelecek.
İnanamıyorum, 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 inanamıyorum.
Kötü haber, Tel Ali videosu kalitesiz olduğu için baştan sona yeniden yapılacak. Yani biz bir yaz boşuna beklemişiz. Her neyse arkadaşlar, ben artık sık sık videolar atmaya devam edeceğim. Şimdilik görüşürüz.